This O G Kush, what I'm smoking, nigga. Smoking with the fire to a hater and smoke a nigga. I pull them whips out.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta Skyblock'ta kakao farmı yapacağız arkadaşlar. E, yanımda kimse yok, bu sefer tek başınayım. E, arkadaşlar e, adayı böyle kaplayacağız dedik ama kaplayamadık çünkü e, üşendiler toprak kasmaya falan. Ben de üşendim biraz daha doğrusu. O yüzden e, yapamadım. Yani daha kapatacağız toprak kasıp. Abi ölsem. Ne yapıyorsun ya? Of. Heh. Arkadaşlar ben malzemelerin yarısını hazırladım. Ee, birkaç tane malzeme var. Şunu sizlerle birlikte bulacağız hemen. Alacağız daha doğrusu. Şunları bir öldür lan. Şu çıkalım şimdi en içerisine şunları. Ee, malzemelerimiz şöyle blok, huni, piston, sonra şunlar. Setimizi alalım. Oh! Yavaş. Şöyle giyelim setimizi alırız falan şimdi ölmeyelim. İtemlerimiz gitmesin. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bize lazım olan, arkadaşlar T P'yi kabul edemiyorum videoyu, kusura bakmayın. Ee, gidelim spawn'dan şimdi bir şey alalım. Ee, bize gerekli olan kakao ile e, şu ağaç var ya, ne ağacı unuttum, şundan işte. Şunu alalım, şu paramız ne kadar? Bakalım hemen. yetmiş dört K. Hemen alalım biraz. Bir dört beş de kalsak yeter. Şöyle alalım. Yetmez, birazcık da alalım. Yetmez yani, yetmez yetmez. Bak, bu yeter. Birazcık da ne alalım? Işık taşı alalım. Çok az. Bir kırk tane alsak yeter. Az para az çünkü kısıtlı. Tamamdır. Başka ne lazım bize? Biraz da kakao lazım. Kakaoyu buluruz. Alalım birazcık şuradan kakao biraz. Bize koyuyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Zaten kaktüs farmını yapmaya başlayınca para bize gelecek. Şimdilik bu kadar yeter evet. Ee, hemen bir son çekelim, gidelim adamıza. Arkadaşlar Batuhan ile İsmail yok şu an. O yüzden tek başına çekiyorum videoyu. Ee, nereye yapsam acaba? Şöyle şuraya yapabilirim aslında. Aynen. Şuraya. Yoksa köşeye mi yapsak? Köşeye yapayım bari ya. Siz bir ölün abi ama ya. Abi öleceğim yalnız. Ondan önce sete bir koruma dört basalım buna. Bu türlü bizim işimiz kötü. Enchant, enchant. Pro Protection on Mental dört. Hemen bir fix basalım. Şuna iki, evet. Tamamdır. Şöyle gidelim. Yani şuraya bir yere açacağım ama. Öldü lan. Ha.
Şimdi bize gerekli olan blok. Ee, nereden yapalım? Biraz daha dolu bir yer olsa iyi olur ya. Şuraya yapalım. Abi şu canavarlardan bıktım ya. Yomu değiştirmek lazım aslında işte. Ben şuradan başlıyorum hemen. Şurası iyi. Şöyle. Şöyle. Geliyorlar ya. Ne mobmuş arkadaş bunlar da ya. Koyalım. Şöyle kuvarslarımızı. Bu yanlış oldu. Bir tane kuvars gitti ama olsun. Şöyle. Şöyle. Buradan sınırına daha var. Sınırına bir var daha. Şöyle. Yeterli diye umuyorum. Yeterli herhalde. Hani yeterli yeterli. Aa abicim ne yapıyorsunuz siz? Ne fantezisi var size böyle ya? Öyle ya. Şöyle orman ağacımızı alalım. Buradan böyle. Hmm. Buradan yapalım. Buradan yapalım. Bu şekilde. Allah! Lan! Düşüyordum az kalsın. Bu kadar yeterli mi? Birazcık daha büyük yapalım. Yeterli. Şöyle hemen hızlıca. Hızlı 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 koy koy. Arkadaşlar bu video bir on dakika falan alabilir. Sanırım yani inşallah on dakika falan alabilir. Bilmiyorum. Kır. Abi şu envanterin doluluğunu hiç sevmiyorum ya. Nefret ediyorum ya. Şöyle dolduralım, doldur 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 doldur. Abi en iyi olduğum şey şu blok koymaktan başka hiçbir şey değil. Hemen şuraya. Şöyle hızlıca. Her şeyi ben hazırlamadan sıkılmamanız için her şeyi piston piston hepsi hazır. Şöyle. Bakın arkadaşlar bizim e, Batuhan'la İsmail buraya bir tane ev yapmış. Şöyle bir değişik bir şey. Ben de anlamadım nereden yaptılar. Şöyle hemen. Koy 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 koy. Gitti. Al yanlış yaptım. Şöyle. Hemen hemen. Koy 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 hızlı hızlı hızlı. Kakao farmı bizim gelişimimize birazcık da olsa yardımcı olacaktır nasıl olsa. O yüzden yapıyoruz. Beni izleyerek de bu kakao farmı nasıl yapabilirsiniz sanırım. O değil de buraya yeter mi bu sınırlı ama? Pistonları koymaya yeter mi ki acaba? Yeter herhalde, yeter yeter. Neyse şöyle koyalım. Hı.
Fazla bile almışız biraz ama olsun. Heh. Şimdi ee, şu kuvars bloklarımızı alalım. Şu fazlalık oldu biraz. Şunu dur. Şuralara yerleştir abi. Şunları her daima buralara yerleştirmek lazım. Heh. Tamamdır. Şimdi şuradan şöyle bir tane çekelim. Çek çek abi, çek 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 çek. Ondan sonra burası da şurada su olsa desek. Yok, burada piston olsa desek burada sular olsun. Mesela burada, orada piston olsun. Piston olsun. Piston ne? Şurada piston. Pistonları nerede benim? Şöyle konuya mı? Evet konuyor. Tamam. Ya abi uzun. Şöyle çek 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 çek. Şöyle. Dışarıdan da sesler geliyor. Bunun için özür dilerim. Şöyle pistonları hızlıca koyalım. Ya abi. Piston yetecek mi ki acaba? Yeter ya, yeter. Artacak bile. Şöyle hızlıca. Aa, iyi kolay oldu var en azından. Uğraştırma fazla bizi. Kuarsımız yetmeyebilir. O yüzden almam gerekebilir. Şuradan su var. Kolay oldu bu sefer ya. Zorlanmadım mesela. Pistonları koyarken. Bazı kişiler pistonları koyarken çok zorlanıyor. Lan. Şöyle. Abi ya. Şöyle koyalım o zaman biz. Evet. Oldu. Tamamdır. Ee, şimdi bize lazım olan kızıltaş. Şuradan şöyle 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 yapalım. Ve yenileyici en son en son koyalım yenileyici. Şöyle bir yerleştirelim önce. Bana ne lazım? Şöyle workbench açalım ve dondu. Şu tahtadan yapalım biraz. Stick yapalım. Bayağı bir yaptık ama olsun. Abi cobblestone'um nerede benim? Cobblestone'um evet buradaymış. Lan. Heh. Şuradan kırk taş alalım. Bunu koyalım. Yok, tam tersi olacak. Şöyle bir tane yapalım. Şuraya koyalım. Evet, çalıştı. Ama buraya kadar çalıştı. Şunu kır. Buraya bir tane yenileyici koy. Evet oldu. Yani şimdi bunun önüne birazcık ne yapmak gerekiyor şimdi? Şu aralarını kıralım tabii ki de böyle. Çok çirkin görünüyor burası.
Şöyle kır. Tek tek. Heh, tamam. Şimdi şuraya da şimdi su kaynağı yapalım. Su, su lazım, su lazım olacak şimdi bize çünkü. Abi şu mobların da biyomu değiştirmemiz lazım bizim. Öbür türlü çok doğuyor mob. Lan. Şöyle sınırsız su kaynağımızı yapalım. Bir, iki. Evet. Şunu şuradan dökelim. Hah, döküldü, tamam. Şurada, şuradan da dökelim bunu da. Tamam. Abi sınırsız kaynağı etmesin de. Şuradan dök. Bir de şuradan döksek yeterli herhalde sanırım. Açalım. Evet, oldu. Şimdi bunun altına bir huni yerleştirmemiz lazım bizim tam. Şuradan. Dur lan su bari. Hangi blok kullanalım? Tahtayla şundan kullanalım bari o zaman. Yok abi yok, benim işimi rahat etmem, yok kuars kullanacağım. Öbür türlü kötü durur. Şöyle gelelim. Şuradan birazcık kuars alalım. Bu on altı tane çizgi. Bir buradayım. Bir, üç, beş. İş son diyelim. Şöyle girelim. Abi ne çatıda doğuyoruz biz de ya. Abi su kapanmamış mı hala? Ha, kapanıyor. Kapan. Şöyle kuvars abi. Neyse workbench'te yapalım şimdi, sıkıntı olmasın. Şöyle kuvarslarımızı da yerleştirelim. Bana çünkü biraz kuvars lazım. Öbür türlü sıkıntı. on altı uzak yapalım. Kalmasın. Evet. Hmm. Burada olsa evet şuradan çekeceğiz. Şöyle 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 şöyle. Abi ölmeyelim de ama. Abi. Şunlardan da. Adam şey yapmasın olur. Ha, para yok zaten bizde, neden bağış yapacağız? Bize bile para yok ya. Tamam, bunları da koyduk böyle. Şimdi bunun altına huni şuraya. Yok, bunun bir altına mı? Şuraya mı yapsak? Yok ya, buraya olur aslında, olur olur, aynen aynen. Şuraya bize şey lazım. Altına mı yapsak ya? Şimdi benim kafa da gitti ya. Şimdi şöyle.
Altına yapalım. Ya da şuraya yapalım ya. Aynen direkt şuraya yapalım. Bir tane workbench. Şuradan sandık yapalım. Şuraya sandığımızı koyalım. Evet aynen bu şekilde. Bunu alalım böyle shift basarak şöyle gidelim. Bu kakolar, düşen kakolar gelecek buraya. Allah. Düşen kakolar bu huyun içinden gidip direkt chest'e zaten kendi kendine gidecek. Bunun altı da boş ama bunun altına toprak yapmamız lazım bizim. Böyle olmaz. Şuradaki fazlalıkını alalım. Ondan sonra şuraya da kapatalım. Okey, tamamdır. Şunu da çekelim de. Orantısız olmasın. Evet, bu şekilde olacak. Hemen kakaolarımızı yerleştirelim. Ben de buradan yerleştiriyorum. Siz isterseniz istediğiniz yerden yerleştirebilirsiniz. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Hepsini hemen dikelim, ondan sonra videoyu kapatacağım zaten. Yapımı kolay arkadaşlar, siz de yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Şöyle hemen. Abi bunu da yapmak biraz üşengeçlik ya. Heh. Kakaomuzun yettiği kadar ben şimdilik bu kadar yaptım. Ee, buradan bunlar büyüyünce suyu açacağız. Bunlar su buradan gelecek. Buraya dökülecek. Hepsi düşecek. Evet arkadaşlar. Ee, videomuzun sonuna geldik. Ee, beni videoyu beğendiyseniz like atmayı, bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanala abone olmayı unutmayınız.